Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fillerimi birleştireceğim. Şimdi bundan bir tane alalım. Bunları seçelim. İlerleye basalım. Hmm, hangisi olsa? Granül şeker fil, kromatik fil, gökkuşağı fil. Ben gök, gökkuşağı fil seçeyim veya granül şeker fil mi? Yok, gökkuşağı fil diyeceğim. Evet, oluyor. Ve gökkuşağı fil. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.